Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yaparken asla zorlanmayacağınız, kabardıkça kabaran çörek tarifimiz var. Denediğinizde asla pişman olmayacağınız bir tarif, denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Hemen çöreğimizin yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine bir paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 2 su bardağı ılık sütümüzü alalım. Çırpıcımız ile mayamız aktifleşene kadar karıştıralım. Daha sonra içerisine 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 1 çay bardağı zeytinyağı ve 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Ve bir miktar daha karıştıralım. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra içerisine bir kase beyaz peynir, 3 adet orta boy rendelemiş olduğum patatesleri, patateslerimi çiğ olarak koyuyorum arkadaşlar. Ve küçük bir kase kadar ince kıyılmış maydanozlarımı ilave ediyorum. Malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 3 su bardağı unumu ilave ediyorum. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Toplamda 6 su bardağı kadar un kullandım arkadaşlar. Ununuzu yavaş yavaş ilave ederek hamurunuzun kıvamını daha iyi ayarlayabilirsiniz. Kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü 200 ml. Kalan unumu da hamurumun içerisine alıyorum. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel kabaracaktır arkadaşlar. Hamurumu yoğurduktan sonra elimi bir miktar zeytinyağına batırıyorum ve hamurumu bu şekilde düzeltiyorum. Hamurumun üstünü bir streç yardımıyla kapatarak hamurumu mayalandırmaya bırakıyorum. Çöreğimi yapmak için bu şekilde dikdörtgen borcam kullanmayı tercih ettim. Borcamımın tabanını yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ile bu şekilde yağlıyorum. Borcamımın tabanına bir yemek kaşığı kadar susamımı da bu şekilde ekiyorum.
Hamurum mayalandıktan sonra üzerindeki strecimi çıkartıyorum. Hamurumu yaklaşık 1 saat kadar mayalandırdım arkadaşlar. Elime bir miktar zeytinyağı sürerek bu şekilde hamurumun mayasını alıyorum. Daha sonra hamurumu borcamımın içerisine boşaltıyorum. Bir miktar zeytinyağı ve bir miktar su ile hazırlamış olduğum karışımıma elimi batırarak hamurumun üzerini bu şekilde düzeltiyorum. Hamurumun üzerine temiz bir bez ile örterek yaklaşık 15 dakika kadar mayalanmayı bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel kabardı arkadaşlar. Elimi su ile ıslatıyorum ve hamuruma bu şekilde bastırarak şekil veriyorum. Elinizi arada bir suyla ıslatırsanız eliniz hamura yapışmayacaktır. Hamuruma şekil verme aşamam bittikten sonra bu şekilde aralarına dilimlemiş olduğum kaşar peynirlerini yerleştiriyorum. İsterseniz kaşar peynirlerini rendeleyerek de koyabilirsiniz arkadaşlar. Kaşar peynirlerimin hepsini koyduktan sonra üzeri için ayırmış olduğum bir adet yumurta sarısının içerisine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar zeytinyağımı koyuyorum ve bir miktar karıştırıyorum. Bu şekilde hamurlarımın üzerine bir fırça yardımı ile sürüyorum. Hamurumuz yumuşacık oldu. Bu aşamada bile kabarmaya hala devam ediyor. Yumurta sürme işlemim bitti. Üzerine bir miktar susam ve bir miktar çörek otu serpiyorum.
Önceden ısıtılmış fırınımızda yaklaşık 40-45 dakika kadar pişiriyoruz. Herkesin fırını farklı olduğu için bu süre değişebilir. Çöreğim pişti. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra çöreğimi bu şekilde dilimliyorum. Bir dilim alarak çöreğimin nasıl göründüğünü sizlere de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Oklava ve merdane kullanmadan hazırlayabileceğiniz güzel bir çörek arkadaşlar. Bu videoda da gördüğünüz gibi yumuşacık. Denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın.